Merhaba Trend Sektörü izleyicileri. Türkiye'deki esnaflarımızın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Trend Sektör programımızda yer verdiğimiz Karaman Oto Elektrik'teyiz. Recep Bey yanımızda. Şu anda Kırklareli Lüleburgaz Sanayi Sitesi'ndeyiz. Bakalım bize kendileri neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
Ben Recep Karaman. Aslen Büyükkarışanlıyım. Lüleburgaz Yeni Sanayi Sitesi'nde otoelektrik işinde uğraşıyorum.
Kaç yıl oldu sektör?
Çıraklıktan başlarsak 97 senesinden beri çıraklıkla başladık.
Evet. Kalfalık, ustalık.
2009'dan beri, evet, 2009'dan beri aktif olarak kendi işlerimizi işletmekteyiz.
Evet. Bu firma devam ediyor.
Bu firma, evet, 2009'dan beri.
Tamam. İşleriniz nasıl gidiyor Recep Usta?
İşlerimiz iyi. Herhangi bir sıkıntımız yok işlerimizden dolayı.
Memnunuz.
Memnunuz.
Yoğunuz.
Yoğunuz.
İyi al.
Randevu sisteminde çalışıyoruz.
Güzel, güzel. Şimdi siz kurumsal tabii geçmişte bir yetkili servisten geldiğiniz için oradaki biraz iş adabını buraya da taşımışsınız diyebiliriz aslında.
Evet, yetkili servis. Evet, evet. Evet, evet. Elimizden geldiğince daha da taşımaya çalışıyoruz.
Peki. Hangi araç gruplarına bakıyorsunuz?
Genelde binek tarzı, orta segment ve yüksek segment olmak olarak yeni nesil araçlara bakıyoruz.
Yeni nesil arabalar. Tamam. Nelerine müdahale ediyoruz bu arabaların?
Nelerine müdahale ediyoruz? İşte kliması, kalorifer sistemleri, ABS, hava yastığı, şarj, marş, bu tarz işlerini yapıyoruz.
Hı hı. Elektrik aksamı. Doğru değil mi?
Elektrik, biraz elektronik, evet.
Peki. Şimdi bir müşteri geldi size. Aracıyla içeri girdiğinde ne yapıyorsunuz? Önce bir diyalog herhalde önemli değil mi?
Önce bir diyalog, müşterinin şikayetini dinliyoruz. Şikayetine göre işte elektronik bir arızası varsa cihazlarımız var. Cihaza bağlayarak tespit cihazlarımız var.
Sizin tespit cihazlarınız var değil mi? Evet, evet.
Onlara bağlayıp ona göre bir yol çiziyoruz.
Hı hı. Diyorsunuz masrafınız bu. Bu parçaları kullanacağız.
Şöyle olur, evet, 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 evet.
Parçaları nereden alıyorsunuz?
Parçaları genelde girişte bizim yedek parçacılarımız var. Çünkü çeşit baktığımız için hepsini alıp stok yapma şansımız yok.
Evet, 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 evet. Oradan alıp kullanıyorsunuz.
Oradan alıp kullanıyoruz, evet.
Sonra bir...
Genelde bazen müşterinin kendi çalışmış olduğu parçacıları var.
Ha, onlar da tamam.
Onlardan tedarik ediyoruz.
Günde kaç araca ortalama müdahale ediyoruz?
Günde şu anda 6-7 tek başıma çalıştığım için yeni...
Evet, evet. Ama siz kaliteli diyorsunuz, herkesi mağdur etmeden buradan güler yüzlü bir şekilde yolculayalım.
Evet, aynen. En önemlisi güler yüzlü.
Doğru mu? Tabii. Çünkü siz resmi... Peki ustam, şimdi sizi tercih eden tüm sürücülerimize bir teşekkürünüze cümlelerinizi toplayalım.
KARAMAN OTO ELEKTRİK olarak bütün müşterilerime teşekkür ediyorum. Bizi tercih ettiği için ve tavsiyelerde bulunduğu için.
Evet.
Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Peki değerli sürücülerimiz, yaz kış geçişleri önemli. Aracınıza siz de değer ve önem veriyorsanız orta ve üst segment araçlarımıza ustamız profesyonelce burada cevap verebiliyor. Siz de bir uğrayın, eğer bir şikayetin olursa çok son haddine bırakmayın. Özellikle aracınıza zarar vermeyin diyelim.
Evet, evet, evet.
Biz de burayı öneriyoruz size, Karaman Oto Elektriği. Ustam, ben size, çalışanlarınıza başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin. İlerleyen zamanda tekrar görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. Görüşürüz.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.